Merhaba arkadaşlar. Isparta'da Yenişarbademli'de Pınargözü'ndeyiz. Dere çar çar akıyor. Ve muazzam bir görüntü var. Etrafta bir sürü yeşillikler var. Burada oturma yerleri var. Piknik yapabilirsiniz. Yenişarbademli'ye geldiğinizde buraya gelmenizi öneririm. Birkaç gündür Isparta ve Burdur'da doğal güzellikleri ziyaret ediyorum. Onlardan bazıları mağaralardı. Kaç, iki mağara görmüştük. İsmini söylüyorum. İnsu Mağarası ve Zindan Mağarası'ydı. Acaba burası onlar onun gibi mi? Çünkü burada bir mağara var. Onun gibi mi yoksa değil mi diye bir kontrol edeceğiz. Hadi gelin gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar. Şu an mağaraya geldik. İns, az önce bir bilgi aldım. İnsuyundan ve Zindan Mağarası'ndan burası daha soğukmuş. Şimdi bakalım. Ben bu mağaraya girebilecek miyim? Şu an burada azıcık da olsa ısınıyor. Of, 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 of. Oh. Su var, su var. Oh, soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, soğuk. Çok soğuk.
Oo.
Donuyorum.
Bu mevsimde burada buz gibi bir hava. Uuu, devam Furkan, devam. Bakalım karşımıza ne çıkacak.
Sınırlarımızı zorluyor bu soğuk. Arada bir sıcak oluyor.
Hem yerden su akıyor. Hem evet, burası da şeye benziyor Furkan. Zindan mağarasına, yüksek bak.
Hem de zaten biraz zindan mağarasının soğukluğuna denk gelmeye başladı. Oh, azaldı soğuk.
Oo.
Azaldı. Ha, çoğaldı. Arkadaşlar şu an soğuktan ellerim titredi.
Kolay gelsin. Üstadım, bunun devamı var mı? Gidiyor mu?
Abi yirmi metre daha gidiyorsun, solduğu için ilerleyemiyorsun.
yirmi metre daha ilerliyoruz, doğru mu? Devam et Furkan. Devam, rahat. Sal kendini. Relax. Ama dikkatli. Oo.
Su var.
Git bakalım biraz daha. Dikkat ama.
Şimdi burada girdik ya.
Evet, nasıl izlenimlerini anlat. Kaya nasıl?
Taşlar e, çok fena gözüküyor. Fena derken güzel anlamdaki fena. Oo, siz duyuyor musunuz? Suyun akışı ya da rüzgarın sesi. Değişik bir ses geliyor. Şurada su akıyor.
Bu tam değil. Yok, su, su, su da soğuk.
Suda mı soğuk? Bir bak bakayım su nasıl?
Evet.
Elini sok bakayım içine.
Avu, geçen gittiğimiz yerin gibi.
Devam et bakalım.
Neydi onun adı? He. Başpınar gibi soğuk. O kadar soğuk.
Evet. Bu buraya kadar gidiyor. Ama burada herhangi bir ışıklandırma yok.
Evet.
Doğru mu? Burada bir e, her yerden su çıkıyor.
Gereksiz. Evet. Zaten oraya kadar gitsek ayaklarımız donar yani. Çünkü su olacak. Aa, buranın yukarısından da çıkılıyormuş. Bakın yukarıya. Arkaya bakın. Görüyorsunuz adam, insanlar oraya çıkıyor.
Aa, orayı görmedik.
Oraya da gidilir.
Orada da böyle bir durum var.
Arkadaşlar ben önden gitmeliyim. Çünkü donuyorum artık.
Evet Furkan, bayağı soğuk, çıkalım. Devam.
Bu kaygan taşlar çok kaygan. Dikkatli olun.
Dikkat dikkat.
Buraya geldiğinizde ekipman almayı unutmayın.
Evet, buraya biraz hazırlıklı gelmek lazım sanki.
Acaba kışın nasıldır burası?
Oo, kışın buralar buz gibi oluyordur. Devam.
Ama bazı yerler yazın soğuk oluyor. Kışın bay bay.
Az önce ben sana söylemiştim giremezsin diye. Girdin mi?
Girdim en sonuna kadar.
En sonuna kadar girdin.
Evet.
Maşallah.
Hem soğuktu hem de içeride sular akıyordu.
Hem soğuk hem su akıyor.
Hem de su akıyor. Zaten su da soğuktu.
Ben giremedim. Dondum.
Es.
Kulübenin yanından döndüm.
Kulübe.
İçerideki kulübe var ya, onun yanından döndüm.
Var ya. Şey, demirli kapı.
Demirli kapından döndüm.
Ben orada
Üşüdüm.
Peki şeye gittiniz mi? İnsuyu ve diğer mağara.